Benim babam marangozdu. Nasırlı elleriyle, üstünde talaş tozuyla derdi dağlardan büyüktü. Biçare beli bükük, alnı kırışık, çehresi hep düşünceliydi. Dört çocuk büyüttü. Bir sanatkar parasıyla canını dişine taktı. Evinden binlerce kilometre uzakta bana üniversite okuttu. Yurt dışına gitmek istiyorum baba dedim. Karar senin, hayat senin, gidebilirsin, ihtiyaç oldukça da kal dedi. Elini öptüm, ayrıldım. Aslında on yedi yaşında çıkmıştım ata yurdumdan. otuz yaşımdayken ben, o ayrıldı bu diyardan. Cebinde azdı parası, Samsun'du cigarası, yüreğindeydi yarası, kalp hastasıydı, daha altmış yaşındaydı. bin dokuz yüz doksan sekizin Mart kışında yirmi dördünde aramızdan ayrıldı. Yurt dışındayken aldım acı haberi, olamadım yanında son anında. Halbuki o ömür boyu hep yanımdaydı. Ata yurduma geldim anamın acısını almaya. Bekliyordum anam desin ki yeter gel artık. Fakat son günlerinde babam anama ihtiyaç oldukça kalsın diyerek son babalığını yapmıştı bana. İşte bu adam benim babamdı. Ağladın mazlum babam, ağladın naçar babam, kara günler geçsin diye bizim yerimize çalıştın, ağladın babam. Bir kapı kapandı, binlerce kapı açıldı babam. Sen şimdi ağlama babam. Bir gün olsun gülmedin, rahat nedir bilmedin, gözyaşını silmedin. Bir lokma ekmek için kimseye eğilmedin. Sen benim babamdın. Benim babam mert adamdı. Mangal gibi yüreği, yufka gibi kalbi vardı. Ona dualar ettim, sizden de dualar isterim. Fedakardı. Bir dikili ağacı olmadı belki ama kendisi onuruyla yaşayan koskoca bir çınardı. Üstümdeki kol kanat, sırtımı yasladığım dağ gibiydi. Ben tepeden tırnağa babamın oğluyum. Onun adı Fikri'ydi. Ben onun oğlu Fikri Selim'im. Vefa olsun dedim, onun adını başıma yazdım. Bir tesellim var. Rüyalarında onu en çok gören evladıyım. Ondan en çok uzak kalan olarak belki de hasret giderme seanslarıdır bunlar. Gülümsüyor hep rüyalarda.
Burada ellerde nasır, yüreklerde dert yok diyor. Canınızı dişinize takın. Üç günlük dünya için fırıldak olmaya gerek yok diyor. Yurt dışı ne ki? Asıl hayat dünya dışı diyor. Üzüntüye gerek yok. Burada ebedi buluşacağız diyor. Evet. Baban anan giderse başı dumanlı dağın gider. Atan anan gider, sırtın gider. İki kapılı bu handa menzile erişen yolun gider, yolun biter. Baba ana giderse darda yetişen elin gider, aklın gider, canın gider. Şu dağlanmış yüreğinde çocuk kalan yanın gider. Baban anan giderse öpülecek elin gider. Bayram gider, her şey gider. Babalarınız, analarınız hayattaysa gönüllerini hoş etmeyi sakın ihmal etmeyin. Vefat ettilerse vefa dualarınızı eksik etmeyin. Onlarla ebedi buluşabilmek için insan kalın, iyi kalın, kendiniz kalmaya bakın. Sizden sonra iyi insandı, o tam bir adamdı diye şahitlik edeniniz çok olsun diye çabalamaktan vazgeçmeyin. Allah hepsine rahmet eylesin. Teşekkür ediyorum.